Rehberde lezzet turunda durağımız Kastamonu. Ne zaman Kastamonu'ya gelsem önce bir hasret gideririz, sonra yukarıya çıkarız. Sıcak ekmek, pastırma gelir. Biz doyarız, ondan sonra pastırmalı pide gelir. Ondan sonra ortaya tereyağında sucuk gelir. Ayran gelir, çay gelir. Bizim yaptığımız bütün diyetler yok olur gider. Biz de ondan sonra ben uyuya uyuya, Hüseyin abi de arada uyukluya uyukluya yola devam ederiz. Bu program Ramazan'da yayınlanacağı için ben sana bir hayırlı Ramazanlar diyeyim kardeşim. Nasılsın?
Teşekkür ederim size de. Hayırlı Ramazanlar. Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Geçen geldim yoktun.
Ben yoktum, şehir dışındaydım.
Artık tabii Sedat abi yaşlandı. Artık senin işleri alman. Bak nasıl bakıyor oradan yan yan var ya. Nasıl bakıyor yan yan. Nasıl geçiyor hayat?
Hayat iyi. Sizlerin nasıl?
İyiyim, seni te- tebrik ediyorum.
Çalışıyoruz. Teşekkür ederim.
Sedat abinin en büyük korkusuydu. Benim oğlan bu işe heves sal- sarmazsa, yapmazsa diye ama maşallah görüyorum ki bak bıçak tutuşundan pastırma kesişine kadar artık Tabakoğlu emin ellerde.
Teşekkür ederiz. O sizin öyle görüşünüzdür. Şöyle buyurun.
Nasıl yaptın bunu böyle ya? Şöyle bir göster.
İkram da edelim.
Kayıttan sonra onu yeriz. Şimdi biz çok anlatıyoruz ama ilk defa seyredenler oluyor. Tekrar bilmek evet. istiyor. Başka şehirleri karıştırmadan hepsi dostum. Hepsi işlerini çok güzel yapıyor. Kastamonu pastırması ne zamandır var, özelliğine?
Bizim kuruluş yılımız bin sekiz yüz seksen yılından beri. Ben beşinci kuşağım. Kastamonu pastırmasının en büyük özelliği gündüzün güneşiyle gecenin ayazıyla doğal havada kurumasıdır. Herhangi bir katkı maddesi kullanmadan, ondan sonra Kastamonu'nun yerli hayvanlarından yapılması. Ama en güzel yanı da elle doğranmasıdır bu şekilde.
Bence bir şeyin hakkını yemeyelim, unutmayalım.
İnce.
Taş köprüyü.
O çemenin de, şimdi taş köprünün ona, ona gelecektim.
Ama şimdi çem, çemende olacak ama yani çemen.
Ona geliyordum. Pastırmadan sonra çemene geliyordum. Ee, çemenin içindeki e, en büyük etken Taşköprü sarımsağıdır. Ee, başka sarımsak kullanıldığı zaman bu aromayı, bu lezzeti vermez. Çünkü Taşköprü sarımsağının e, kalitesi, o e, koyu kıvamı
Peki bu şey, sarımsağın da bir dönemi var değil mi?
doğal antibiyotik. Ee, şöyle Taşköprü sarımsağı Temmuz'un on beşi ile Ağustos'un sonuna kadar çıkar. Ondan sonra artık hasata başlanır yani. Yeni hasat ekilir. Tekrar senede bir defa olur.
Şimdi bazen diyoruz ki pastırmayı alın dip frize koyun ya da buzdolabında on gün bekletin ama Kastamonu pastırması öyle beklemeye gelmez.
Ee, Kastamonu pastırmasında çünkü katkı maddesi yoktur. Sadece kullandığımız tek kaya tuzu vardır imalatında. Ee, kaya tuzu kullandığımız için ve nitrat ve nitrit bu koruyucu ürünler kullanmadığımızdan dolayı ondan yani en fazla on günden sonra küflenme yapmaya başlar.
Yani aldığın gün ya da iki gün, üç gün içinde yiyeceksin bunu.
Raf ömrü yok kısa. Evet, bunu taze taze tüketeceksin. İmkanın olacak. Aynı doğrandığı an yiyeceksin.
Şimdi ben pastırma konusunda biraz hassasımdır. İşte bunun tostu oluyor, pidesi oluyor, yumurtalısı oluyor, osu oluyor, busu oluyor.
Evet.
Ben hiçbir şey koyulmam. Yani direkt fa- kuru fasulyeye konuluyor ama ben direkt bu şekilde bu ekmekle yenmesi taraftarıyım.
Bu şekilde. Ben de sizle aynı düşüncedeyim.
Ama öbür türlü de olur herhalde.
Öbür türlü de güzel oluyor. Paçanga böreğinde e, vesaire, kuru fasulyede dediğiniz gibi, yumurtada, pidede, her türlü hani pastırmanın yakışmadığı hiçbir şey olmaz ama pastırmayı sade yiyeceksin.
Pastırmalı yumurtada, pidede. Şimdi bugün çekimleri yapıyoruz. Yaklaşık bu çekimler bir ay sonra, yani yirmi bir gün içinde yayınlanacak. Zam gelir mi? Etçi orada gerçi. Etçi zam yapmazsa siz yapmazsınız.
<laughs> Vallahi.
Etçi de öyle bir güldü ki <laughs> ya, diyor. Diyor çok beklersiniz zamsızı diyor. O ne diyorduk ona? Biz ne diyorduk o hayvanın şey haline? Hani sadece eti ve kemiği kalan he, karka, karkas diyor.
Karkas.
Artar diyor değil mi? Bak, artacak değil mi?
Ya et fiyat, et fiyatlarına her gün neredeyse her hafta zam geliyor zaten.
Bak. Bak bakışlar nasıl biliyor musun? Etçinin bakışlar. Bak şöyle. Ya sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Hani bunu söylemesek de olur ama sonuç zaten ortada. Şu anda kilo bin iki yüz mü gördüm ben?
Mecbur zam gelecek. Şu an için bin iki yüz lira.
Ya, ya bin üç yüzü de geçmez herhalde Ramazan'da.
bin üç yüz bin dört yüz arasında olacağı düşünülüyor.
Olacak. Türkiye'nin her yerine
Türkiye'nin her yerine kargomuz vardır, evet.
bir günde de gidiyor vallahi yani.
Bir günde, yani Türkiye'nin seksen bir ilin altmışına aynı gün, şey ertesi gün teslim oluyor.
Sedat abi. Sedat abi nasıl korkutmuşsa kargocuları. Ben hayatımda bak, kargo Türkiye'deki en büyük sıkıntılardan biridir. Ürününü bulamazsın, takip edersin. Bak Sedat abimi göster bak. Kargoculara nasıl ne demişse bilmiyorum. Veriyor, diyor ki kargonuzu verdim diyor, ertesi gün elimizde. Ben bunu yaşadım biliyorum yani.
Evet, gıda maddesi olduğu için e, kargocular sağ olsun e, özen gösteriyorlar.
Ya vallahi keşke firma adı veremeyiz ama her kargocu sizin çalıştığınız kargo şirketi gibi hızlı olsa. Kardeş yorulmadın mı? Bir dur ya. Bak çocuk incecik kaldı bak sen bak bak.
Yorulmadım.
Gel abi yanıma bak. İşleri oğluna devrettikten sonra Sedat abi göbek ortada. Bütün işi üzerine alıp gece gündüz çalışan oğlu ne hale gelmiş ortada. Bir de oğlumu çok çalıştırıyorlar diye üzülmeyen vicdansız anne orada. Bunlar abi karı koca, tamam mı? İşi bütün ihaleyi benim kardeşime yıkmışlar. Bir bakıyorsun Sinop'talar, Marina'dalar. Bir bakıyorsun oradalar, benim kardeşim de çalışsın. Doğru mu? Doğruyu söyle. Yok değil değil mi?
Ee, e, hep beraber çalışıyoruz ailecek.
Alaki bulasın. <laughs> O da iyi geziyor, o da iyi geziyor.
Ee, e, zamanı geldiğinde sırayla tatilimizi yapıyoruz, işimizi de yapıyoruz. Ama e, biz annesiyle, anne, baba oğul e, beraber çalışıyoruz. Annesi de bizi bırakmıyor. Yani biz ailecek genelde işimizi hiç bırakmayız. Devamlı işimiz başında.
İşte o yüzden yıllardır varsınız ve kaliteyi koruyorsunuz.
Tabii.
Bu çok önemli.
Ee,
Teşekkür ederiz.
Hadi sucuktan da kısaca bahsedelim, ben yola gideceğim.
Tamamdır. Sucuktan hemen bahsedelim. Şöyle gösterelim de. Sucuğumuz safet kuru sucuktur. Bunun da içinde herhangi bir katkı maddesi yoktur. Doğal fermentedir. Bu da gündüzün güneşiyle gecenin ayazıyla askıda kurur. İçinde yağ vesaire hiçbir şey bulunmaz. Pastırma yaptığımız etlerden yaparız. Hemen şöyle keselim. Sucuğumuzun içini de gösterelim.
Bunlar ama fazla ateşte e, durdurmaya gelmez. Hemen kurur. Çünkü kuru sucuk olduğu için. Hemen tereyağını, az bir tereyağı üç beş saniye de tamam.
Ondan sonra mide.
İstenirse çiğ de tüketilebilir bu şekilde.
Abi teşekkür ederim.
Oldu abim, ayağına sağlık tekrar.
Kardeşim kolay gelsin.
Sağlık.
Görüşürüz dostlar. Çok güzel misafir ettiniz. Rehber devam ediyor.